Merhabalar arkadaşlar. Bugün Özlemce Yemekler'de sizlere zeytinyağlı yeşil fasulye yapıyoruz. Gerekli olan malzemelere açıklama kısmından bakabilirsiniz. Fasulyelerimizin uç kısımlarını bu şekilde ayıklıyoruz. Daha sonra elimizle beş parçaya bölüyoruz. Soğanı yemeklik doğruyoruz. Domatesleri doğruyoruz ince ince, küçük küçük. Biberleri doğruyoruz yemeklik olacak şekilde. Zeytinyağlı taze fasulyemizin yapılışına geçiyoruz arkadaşlar. Tenceremize ayıklayıp yıkamış olduğumuz fasulyelerden koyuyoruz. Domates koyuyoruz. Soğanını ilave ediyoruz. Tekrar fasulye, domates, soğan, yeşil biber, tekrar fasulye. Fasulyemizin baharat ve tuzunu ilave ediyoruz. Kalan fasulyelerimizi ilave ediyoruz. Kalan domates, biber ve soğanımızı ilave ediyoruz. Şimdi salçalı suyunu hazırlıyoruz. Salçamızı küçük bir kaseye alıyoruz. Bir çay bardağı suyumuz vardı, onu ilave ediyoruz. Karıştırıyoruz güzelce. Fasulyemizi döküyoruz. dört beş yemek kaşığı zeytinyağı ilave ediyoruz. Fasulyemiz hazır arkadaşlar. Ocağımıza alıp on beş yirmi dakika pişmeye bırakıyoruz. Zeytinyağlı taze fasulyemiz hazır. Herkese afiyet olsun. Özlemce Yemeklere abone olmayı ve yeni videolarım için bildirim zil sesini açmayı unutmayın lütfen.